Oh shit. Here we go again.
Evet, merhaba arkadaşlar, DENKRO kanalındasınız. Uzun bir müddet ara vermiştik. Tekrardan video çekmeye karar verdim ama bu sefer Mage serisiyle. Belirli başlı itemlerimiz var zaten. Bayağı bir itemi aldım. Sıfırdan kasacağız. Aslında karakter almayı düşündüm de. Sonra sıfırdan kasmak daha hoşuma gitti. Yani bayağıdır sıfırdan bir karakter kasmıyorum. Hep direkt karakter alıyorum. Destan'dayız. Destan'la Mage kasacağız. Mage oynamak çok uzun zamandır aklımda var fakat bir türlü sıfırdan bir karakter kasma olayına kendimi hazır hissetmiyordum ama şu an hazırım. Uzun zamandır oynamadığım için biraz oyuna karşı iştah da var. Birkaç bir şey hallettim ama tabii bunun çok daha fazlası gelecek. Böyle bir sıfırdan serisi değil bu. Dediğim gibi birkaç itemi aldım. Rons setimiz var. Bir Rons staff aldım 7. Bu 70 quest'ini basana kadar bu dursun şimdilik. İşte bir ıvır zıvır staff'ımız var. Bir de HP Recovery staff'ımız var. Bir de bir Lobo staff alacağım ama şu an pazarda yoktu, bulamadım. O yüzden almadım. Bunlar zaten ıvır zıvır itemler. Şu Rons'ları giyene kadar bizi idare edecek itemler. Pazar CC'miz var, pusumuz var, premiumumuz var. Dual 3 Flame Ring'imiz var. Bunları bulmuşken aldım. Çok fazla pazarda göremiyorsunuz. Olduğu gibi gidiyor. Lunar War Belt'imiz var. Bir de benim eski Warrior'dan kalma bir Draki'm var. Bunu zamanla MP bir Draki değişeceğiz. Bakacağız onun duruma göre. Ama şimdilik anti-def olarak müthiş. Bu ikisi gayet iyi. Elime bir şey almayı düşünmüyorum. Yani 70 quest staff'ını basmak istiyorum. 7 sonra da 8'e basmak istiyorum. Çünkü benim için bence daha doğrusu bütün stafflar hikaye. Eğer farm yapacaksanız 4 Nova'ya dönecekseniz 70-70 olarak en iyi elinize alabileceğiniz staff 70 quest staff'ıdır.
Kitapmış mitapmış falan PK'da harika. Okey. Ona bir şey dediğim yok. Fakat hem vuracağınız Glacier'ın da hem Flame'in de etkili olabilmesi için 70 quest staff'ınızın olması lazım. En kötü ihtimal 7 olsun. Koyun çantaya dursun. Sıkıntı yok. Daha sonra duruma göre bir kitap düşünüyorum. Böyle PK biraz dallanıp budaklandık mı, etlendik mi o zaman bir kitap alabiliriz. Artı 7 bir kitap alırız. Çıkar PK'mızı da paşalar gibi atarız. Fakat bunun için bir 82-83 falan olmak lazım. Neyse şimdilik biraz daha farm odaklı gideceğiz. Biraz farm atacağız. Şu seti de daha sonra Krowaz'a çevirmeyi düşünüyorum. Onlara zamanla bakarız. Totemimiz var. Totem çok önemli. Çünkü mage dediğiniz şey TS basmadan hiçbir şey kesemiyor. TS bizim için çok önemli. O yüzden bunu aldım direkt kafam rahat olsun diye. İşte Magic Bag'lerimiz var. Bunları da birazdan görevini de yapınca kırarız. Şimdilik durum bu. Bir başlayacağız. Hızlıca görevleri yapacağız. Maradon'dan çıkacağız. Sonra Folk Village'e geçeceğiz. Yani amacımız hızlıca 4 Nova'yı açmak. Mage dediğiniz olayda 4 Nova çok önemli. Bu da 79 levelde oluyor. Tabii bir de bunun yanına Master 2 skill'i Absolute'u koyduğunuz zaman 80 level. Yani bir 80 level olursanız çok rahatlıkla farmlarsınız. Canınızın istediği her şeyi kesersiniz toplu bir şekilde. O yüzden hızlıca 80 olacağız. Küpe olarak da Dual Mage Ring 2 gelecek. Neden LKP almıyorum? Çünkü LKP'nin evet HP'si daha fazla ama Magic Power'ı düşük. O yüzden biz daha çok ağırlıklı farm atacağımız için bize Magic Power lazım. Buraya Dual Mage Ring 3 koyacağız. Magic Power takılar belt ve neck de alacağım. Ama onları ne yaparız? Şu anlık durum belli değil. Biraz daha zaman gösterecek. Pazarda çok fazla itemimiz var. Bir okçum vardı, onu bozdum. Onlar satıldıkça buraya eklemeler yapılacak. Dediğim gibi sıfırdan serisi değil bu. Oradan sattıklarımızda buraya ekleme yapacağız. Buraya güçlendireceğiz. Bu ara hızlıca karakterin bütün görevlerini yapmamız lazım. Çünkü I Love etkinliği var. I Love Knight Online etkinliği var. Bundan işte bir 20 tane falan alınca önümüzdeki ayın 29'una kadar görevleriniz sıfırlanıyor. Bu bizim için çok önemli. Bir daha görevleri tekrardan baştan yapınca bayağı bir exp alırız orada. Vallahi çok uzun bir süre mage kasmadım. Nerede kasacağız, nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Hızlıca başlayacağız işte bakalım. Elimizden geleni yapacağız. Şöyle bir ilk görevimizi alalım. Worm varmış. Worm'den bir başlatalım bakalım. Buraları zaten çok hızlıca geçeceğim. Ivır zıvır şeyler, bildiğiniz şeyler, hiç gerek yok. Hızlıca şurada toparladığımız elmalar var. Ben bayağı bir toparladım elmalardan. Bütün hemen hemen görev itemleri hazır şu an.
Bu ne diyor lan? Ha, şu dışarıdaki etkinliğin olayı. Bunları bir hızlıca vereyim. Birkaç level alalım. Bronze setimiz health basılı olduğu için biz full Magic Power'a abanacağız. Yani 255 Magic Power yapacağız. O tarz oynamayı ben daha çok seviyorum. Kimisi health verip set Magic Power basıyor veya hem 255 Magic Power verip hem de sete Magic Power yapıyor. Bu sefer de canınız çok düşük oluyor. Evil Mevil toplarken ölüyorsunuz. O yüzden biz bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım buradan şu görevimizi de aldım. Şunu takabiliyoruz mu? Evet, takalım bunu. Bunlarda bir şeyler var mı? Bunlara daha var. En azından Ron seti giyene kadar bunlar bizi idare eder. Daha level 6 logosu bulduk. Bu güzel oldu ya. Bunu kullanırız. Şöyle exp alalım. Hatta biz de Expr'ye geçelim. Şuradan da evet. Şunu alalım. Şu logosumuzu da dur atlayalım. Umarım böyle gider oyun. Şanslı başladık. Karakter bayağı şanslı. Logos'la başladık. Bakalım bu logosu değerlendirebilirim ya. En azından Folk Village'de 18'imiz açılınca belki şey yaparım. Geniye'ye falan bırakırım. Expre'deyken logos da var. Hazır şuraya geldim. Çok hızlı level alıyoruz. 15 level olduk bile yani. Daha birçok görevi yapmadım bile. Bunu biraz değerlendirmem lazım şu logosu. Özellikle burada bir de Folk Village'de Geniye kuracağım şimdi de Geniye işini çözmem lazım. Onun için de 2'ye geçmem lazım. 2'ye geçersem logos gider. O yüzden yan pazar çarıyla çözeceğim şimdi. Onu aldırtıp getireceğim. Şöyle hızlıca bir 20 olduk. Gideyim de bir skill açayım. 18'e çok daha iyi vururum.
Şimdi bayağı bir görevimizi bitirdik. 25 level olduk. Hızlıca şu Magic Bag'leri de kırdıralım. Tamamdır. Şimdi şöyle Magic Bag'lerimizi de takalım. Şimdi şunu çöpe atalım. Çünkü zaten bizim pide mapetimiz var. Şu bizim için önemli. Şu şöyle dursun. Şunları artık kaldırabiliriz. Rahat rahat. Şunu da atalım. Şu kalsın. Şu bitmedi mi ya hala? Şunu da verelim. Şu da bitsin şu trust görevi. Heh, onu da verelim. Şunlardan da bir kurtulalım. Tamam. Okey. Şimdi güzel oldu. Yani Fire Ice olacağım. 70'e 70 yapacağım ama etkinliklerde normal Fire'a döneceğiz. Yani 80-45 Master 23 olayına döneceğiz. Zaten Switch Premium'umuz var. O yüzden bizi bozmaz skill stat sıfırlamak. Şimdi hızlıca diğer görevlerden devam edeyim. Evet, burada görevlerimiz bitmiş, artık Folk Village'e geçebiliriz. Buradaki görevlere bakalım. Burada açık varsa elmalar hemen hızlıca vereyim. Evet, şimdi Folk Village'deki görevlerimiz de bitti. Onları bir komple verelim. Şimdi şurada yukarıda bir yerde bir logos gördüm. Eğer 40 olursak DTS basıp logosu alacağım ve şeye bırakacağım. Geniye'ye bırakacağım karakteri. 40 olacağız. Güzel. Güzel. 40 olmamız iyi oldu çünkü Death Knight <clears throat> TS'sini basabileceğiz. Hatta şöyle yapalım. Geçelim Elmora'da bir Exp Clan bulalım. Exp Clan'dan sonra gelip buraya kasalım. İnşallah almazlar tabii biz gelene kadar. Şu an herkes uyuyor belli ki Türkiye'de, çünkü saat büyük ihtimal sabaha karşı. Çoktan yani bir dünya klan gelmişti bile ama.
Sanırım herkes uyuyor. Evet, bulamadık. Explan bulamadık. O yüzden şimdilik böyle takılacağız. Şunu hemen bir dur atlayayım. Sonra da şu geni ayarlarımızı yapalım. Şöyle bir başlatalım. Ha, köpeği çıkarmadık ya. Neyse dur, köpeği de çıkartalım. Smiridon'dan çok güzel XP geliyor. O yüzden şöyle bir bırakacağım 2 saat en azından şu Logos bitene kadar. Bir de bir XP plan bulsaydık çok güzel olacaktı ama neyse. Yapacak bir şey yok. Şu an herkes uyuyor belli ki Türkiye'de. O yüzden çıktık, böyle kalacağız burada. 2 saat bir kasalım. Hayda. Olana bak. Bu Smiridon'dan bus aldık. <laughs> Neyse. Ek busumuzu da almış olduk bu şekilde. Şaka gibi vallahi, hiç tahmin etmiyordum böyle bir şey olduğunu. Monster Stone falan atıyor. Onu biliyorum da. Bus alacağımı da tahmin etmiyordum yani. Neyse, güzel oldu. Takılsın ya böyle biraz, hem XP kasarız hem buz kasarız böyle. <laughs> En son 2 saat geniye bırakmıştık karakteri. 46 level olmuş. Daha fazla olurdu da bir ara mana falan bitmiş. Öyle durmuş öyle. Neyse, güzel oldu. Şimdi Elmorad'a geçtik. Elmorad'daki MC'deki görevlere başlayacağız. Buradaki toplama görevlerinin hepsi zaten bende var. Hazırladım onları. Bu arada bir tane Monster Stone aldık oradan. Güzel oldu o da. Şimdi şunları hep birlikteyken şöyle bir hızlıca vereyim. 48 %64. 48 olduk. Şuradaki görevleri falan alalım. Şu bankadan bir şeye bakayım. Takabiliyorsam onu alayım. 7 Ron Staff'a bakalım. Evet, takabiliyoruz. Bunu alalım. Ha evet. Bu no rep olunca böyle güzel duruyordu. Rep basınca herhalde saçma sapan kocaman bir şey duruyordu. Herhalde. Öyle bir durum var. Neyse. Ron Staff daha iyi abi. Şöyle baktığımız zaman AP'si fazla. Tamam, belki biraz flame damage'leri düşük ama o da Magic Power veriyor 7. Falan resist var, zart var, zurt var. Boşver, Ron Staff daha iyi. O da yan staff'ımız olsun. Biz 7 veya 8 quest staff'ı basana kadar bunları kullanacağız.
Arkada videoyu editlerken bir logos daha bulduk. Hemen geldim, burada bir AP partiye girdim. Arkadaşlar, okçu arkadaşlarla birlikte. Güzel oldu. Gene kasıyoruz. 51 level olduk bile. Daha Elmorat'taki birçoğu görevi yapmadım. Yani bu şekilde logos denk geldiği zaman hemen bir parti bulacağız, gireceğiz. Bu leveller güzel tabii. Takır takır gidiyor ama ileriki leveller daha zor olacak bizim için. Bakalım şimdilik logos bitene kadar gene kalsın partide. Ben de yan hesapta pazar çarıyla ilgileneyim. Evet, logos bitene kadar partide durduk. Şu an bu logos da bitti. 54 level olduk. %50. Çok güzel geldi bu. Şimdi tekrardan görevlere devam edeceğiz. Evet, şimdi şöyle pazara geldik. Exip'e biraz ara verdim. Pazara bırakacağım çarı, bugünlük yeter. Bugünlük yatmak lazım. Şimdi birkaç item bakıyorum öyle. Şu an antilerimizin dışında takacağımız belt ve nickimiz yok. Nick için Amulet of Magic Power düşünüyorum. Bunu üçlemek çok kolay çünkü fiyatı uygun. Evet, bir başka günden merhaba arkadaşlar. Şimdi pazardayız. Birkaç ufak değişiklik yaptık. Şöyle bir tane kristal belt aldık artı bir. Bunları üçlemeyi düşünüyordum aslında ama hiç üçlemeyeceğim. Gerek yok. Çok saçma sapan paralara gelecek. Şu ikisini Amulet of Magic Power'la kristal belt'i artı birleyeceğim. Farm için kalsın haznemizde. Anti olarak da Lunar War Belt'imiz var. Bir de AA Draki'miz vardı ama onu söktüm. Onun yerine bir Draki aldım. Iron Neck aldım. Yani bu ikisi gayet yeterli. Zaten magesiniz. İstediğinizi koyun. Gene o tor düştüğünde teki yiyorsun. O yüzden böyle bir itemi üstümüzde tutmanın gereği yok. Bunun 14, 13-14 GB bir item. Iron Neck 2 GB. Hatta 190 M aldım. Yani şu aradaki 12 GB'yi çok başka güzel yerlere harcarız. Belki setimizi Krovaz'a çeviririz. Belki elimize güzel bir silah alırız. O yüzden bunu da satacağız. Kristal belti ekledik. Şimdi bir Magic Power beltimiz oldu. Neck'te bu var. Bir tane daha artı sıfırım var. Bir artı sıfır daha bulduğumda artı birleyeceğim. Bunu da kapatacağım. Bu mevzuyu çözeceğiz. Bir tane kristal belt buldum aslında. Aldım ama yok. İlerletmeyeceğim. Bunu da satarız. Bir de 3 BDN'miz var satılık. Diğer pazarda da şeylerimiz var. Bir tane ringimiz var. 83 level. Bir de mitril setimiz var. Bunlar satıldıkça buraya hep yükleneceğiz. Dual 3 Mage Ring alacağız. Bir tane bile Mage Ring yok. Artı 0 bile yok şu an pazarda. Libol alacağız 3. Christmas Cross alacağız. Zaten Dual Flame Ring 3. Libol 3. Cross. Dual Mage Ring. 7 Ron set tam bir PK. Çıkart PK'nı.
Bunları da taktığın zaman at farmını, kafan rahat etsin. Antilerimiz zaten var. O yüzden şöyle büyük büyük itemler taşımanın hiç manası yok. Bunları satacağız. Şu an bankamızda var paramız da. Bakalım duruma göre şey yaparız. Bunlar şurada kalsın. Biz şimdi ne yapalım? Biz 1'e geçelim artık. Biraz daha görev mörev yapalım. Evet, birçok görevimizi yaptık. Şimdi 60 level olacağız. Bu Accent'le Trint görevini verdiğim zaman. Hızlıca bir master'ımızı açalım. Sonra ron setimizi giyelim. Fakat biraz fazla Mage Power vermişim. Sanırım bir stat sıfırlamam lazım. Şöyle 60 görevimizi verelim ve evet, master'ımızı da açtık. Evet, şimdi statlarda bir sıkıntı var. O yüzden hemen bir Maradona geçeyim. Bir statları bir sıfırlayayım. Bir de Maradona inmişken bir I love alalım. Biliyorsunuz ki görev sıfırlama etkinliği var. O yüzden I love'u unutmamam lazım. Şuradan hemen bir hızlıca I love'u alayım. Şöyle yapalım. Şunları bir taşıyalım şuraya. Bize ne gerekli? 160 int gerekli. Tamam, zaten gerisi de full magic power vereceğiz. Ta 255 olana kadar. Şöyle bir ron setimizi de giyelim. Güzel. Canımız da çok güzel arttı. Ve frame ringleri giydik. Şu yalan küpelerimizi takalım. Ron staff'ımızı takalım.
Tamam. Canımız bayağı arttı ya. Güzel oldu. Şunları kaldırayım. Şunları bir basarız. 8'e atarız. Tamam. Şimdi gidelim görevlere devam edelim. Şu Elmorad'daki bütün görevleri bitirip Draki'ye gireceğim. Oradan da Estant'a geçer miyiz? Bu bölüm geçmeyebiliriz. Bölümü orada sonlandırabiliriz. Şu görevleri falan bir bitireyim. Belki Draki'ye girerim. Veya Draki'ye girmeden bölümü sonlandırabilirim. Şimdi hemen hemen bütün görevleri yaptım. Bir tek şu kalacak. Şuna bakarız ya. Bu biraz uzun süren bir görev. Şöyle topluca bir verelim bunlara. Bakalım ne olacağız. Şöyle Grel'i verdik. Hellhound'u verdik. 61 olduk. Şöyle DTC'yi verelim. Bir de bunların biliyorsunuz ki şöyle toplama görevleri var. Onları da bir verelim. Şöyle önce alayım. Tamam, 4'ü de bitik. Ne durumdayız? 61, %37. Çok iyi. Evet, 62 olduk. Şöyle MP'ye verelim. Şimdi neyimiz kaldı? Bu iki tane Delos görevi var. Bir de şu var. Sanırım Elmorad'daki görevleri de bitirmiş olduk bu şekilde. Şimdi bundan sonra biraz daha Ice'a vereceğiz. 60'a 60 olana kadar. Daha sonra da 70'e 70 yapacağız ve son iki master'ımızı vereceğiz. Şu şekilde Ice'dan 45'i de açmış olacağız. Tamam. Şu var ve şu ikisi var. Ben hızlıca bunları da yapacağım. Ondan sonra da görevi sonlandırırız. Bir dahaki bölüm Draki'den başlarız. Geldik yine Delos görevini yapmaya. Standart yine Delos full cost dolu. Arkadaş ne obje görüyor ne bir şey görüyor. Uzaktan vuruyor. Vallahi var ya. Niye bu kadar yorucu bir oyun oynamaya devam ediyoruz? Hiçbir fikrim yok yani. Şu hale bak. Yani bu adam var ya, eminim bir aydır buradadır ya. Nasıl bu kadar rahat takılabiliyorlar onu anlamıyorum. Baksana şu hale ya. Ben vuramıyorum. O geçiyor içerilerden, demirlerden geçiyor, bilmem ne yapıyor. Zaten anasının gözünden vuruyor okçu gibi. <laughs> Okçu gibi skill atıyor. <laughs> Evet, Delos görevlerini de bitirdik. Elmorat'ta MC'de sadece bu kaldı. Gidelim bunları da verelim. Şunu da yapalım. Bölümümüzü burada bitirelim. Evet, son bu bossların olduğu master görevini de bitiriyoruz. %74 62 leveliz şu an. Evet, birinci bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Karakterimizi 62 level yaptık. %74 şu an. Ron setimizi giydik. Takılarımızı ufak ufak toparladık. Dual 3 Flame Ring yaptık. Magic Power Belt ile neck koyduk. <clears throat> Ve bunlar bölümler geçtikçe gelişecek. Bizim pazardaki itemlerimiz satıldıkça bunlar da bayağı iyi olacak. Şu herhangi bir oyuncunun ne item kullandığını gösteren bir şey. Bununla baktığım zaman birçok mageyi kontrol ettim. Yani kralı bile LKP2 takıyor. Bilmiyorum, biz de duruma göre ya Mage Ring 3 ya da LKP 3 de yapabiliriz. Duruma göre bir şeyler şekillenecek önümüzdeki bölümlerde. Birinci bölümü burada bitirelim. İkinci bölüme Draki ile başlayacağız. Sonra da Eslant'a geçer. Eslant görevlerimizi yaparız. Hızlıca 80 olmamız lazım farm atabilmemiz için. 70 Fire, 70 Ice, 2 Master skillini vermiş olmamız lazım. Bunları çözmeye çalışacağız çok yakın zamanda. Daha sonra ufak ufak en azından günlük daily görevlerini yaparken 50 kill görevini yaparken PK'mızı da atmış oluruz. Bu Mage serisinin devamını izlemek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Haftalara bölmeyeceğim videoları. İçerik biriktikçe paylaşacağım ama en geç tabii ki her hafta bir video gelecek. Ara videolarda sıkıştırabilirim. İçerik 20 dakika, 25 dakika geçtiği sürece ara videolarda sıkıştırabilirim. Dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, esenle kalın.